Kış geldi, çadırınıza mı girdiniz?
Hı hı, yazın gelsin küveti de doldururuz.
Ha.
Gideriz beraber. Herkesi çağırırız.
İyi, çok güzel çadırınız Hatice sen. Çok mu sevdin çadırı? Güzel mi? Ha, aferin benim kızlarıma.
Zombilere karşı birimiz.
Ha, çok güzel, çok güzel. Hadi. Hadi çadırında yat. Hadi yat bakayım çadırınızda. Yatın bakalım.
Bak bu,
Aferin Hatice'ye.
bu canlı doğaya girsek çok iyi olur.
Çok güzel bunların çadırları. Ha, canlarım.
İçine beş dört kişi sığar.
Ha tamam.
Öyle yatar.
Bu çadır sizin mi Hatice?
Ama sonunda olur. Ama geldi.
Hatice çadır sizin mi? Şş, güzel otur Hatice. Güzel. Hadi konuşun, hadi konuşun. Bay bay yapın.
Malum.
Hadi.
Bu çadır, bu çadıra dört beş kişi
Çadırımızı çok güzel. Çadırınızı kim aldı Hatice? Çadırınızı kim aldı sizin? Ha Hatice?
babamız aldı.
Baba. Benim baba.
Senin baban mı? Senin baban kim? İsmi ne?
Mustafa.
Ha, seviyor mu babanı?
Mother.
Çok mu seviyor?
Baba, baba, dede.
Ha evet evet. Ha, çok seviyorsun babanı he?
Bunun resmi, Hatice bu ne resmi var?
Dada, baba.
Bunun ne resmi var? Barbie resmi var. Bu Barbie.
Ha.
Sıva, sıva, sıva.
Üç tane Barbie var.
Aferin. Tamam. Çok güzelsin. Güzel otur ama öyle o yaramazlık yapma çadırın içinde.
Akbar.